Şimdi doğal dille uçtan uca çözülebilecek basitliğe inmiş durumda. Geçen haftanın ilginç haberlerinden bir tanesi Google'ın Uluslararası Matematik Olimpiyatları'nda altın madalya almasıydı. Burada iki kritik konu var. Bir tanesi 35 puanla altın madalya almış. 5 problemi kusursuz bir şekilde çözmüş. Şimdi buradaki kritik şey şu. Bu defa doğal dil işleme gibi basit komutlarla yapılmış. Yani üstün bir özelleştirilmiş bir model kullansa da Google DeepMind'ın geliştirdiği Deep Think adında bir model kullanmışlar ama komutlar bu tarafta hala bizim doğal dil işlemede kullandığımız komutlarla yapılmış. Bundan 2 gün önce, bu duyurudan hemen 2 gün önce OpenAI'de bir mühendis de sorular alıp OpenAI'ye vermiş. Yani bu resmi duyuru yapılmadan 2 gün önce OpenAI'dan bir mühendis de ben bunu yapıyorum demiş. OpenAI'nin de bu sorulara cevap verdiğini söylüyor. Aradaki fark, Google resmi olarak yarışmaya katılmış ve bu resmi olarak alınmış bir sonuç. OpenAI'ninki değil. Alpha Proof dedikleri bu tarz sistemler insanlarca, uzmanlarca formül üreterek yapılıyordu eskiden. Daha böyle daha mühendislik işlerdi. Şimdi doğal dille uçtan uca çözülebilecek basitliğe inmiş durumda. Bu açıdan hani bir kritik dönüm noktası var burada. Nasıl olacaksa adapte olmamız gerekiyor. En azından bu işi takip eden bence iyi bir yazılımcı ekibi var ülkede. Bunlarla işbirlikleri, bu insanları şirketlerde istihdam etmek, onlarla beraber AI'yı en azından şirketin gündemine almak, bunu şirket içinde tartışmak, çalışanların AI ile ilgili yetkinliklerini arttırmak. Bu sadece şirket için değil, çalışanlar için de kıymetli. Çünkü çalışanların da muhtemelen bir sonraki gideceği yerde bu yetkinliklere ihtiyacı olacak. Bunlara biraz ağırlık vermek gerekiyor.